Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Müsteşrik ne demektir? Şark, Arapça doğu demektir. Müsteşrik, doğu ilimleri ile ilgilenen demektir. Bu tanım İslami konularda araştırma yapan Batı bilim adamları için kullanılır. Müsteşrikler çoğunlukla papazlar, dindar Hristiyanlar, hahamlar ve dindar Yahudilerdir. Bunların amaçları İslam'ın önceki dinlerden etkilendiği Muhammed Aleyhisselam'ın kendi fikirleriyle bir din kurduğu fikrini yaymaktır. Vahiy yok sayabilmek için sürekli olarak akıl vurgusu yaparak hadisleri devreden çıkartmayı telkin ederler. Hadisler devreden çıkınca Kur'an'ı hadisler yerine akılla ve bilimle açıklarlar. Akla uyduramadıkları ayetleri de yok sayarlar. Velhamdülillah.